Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara, evet, derinlemesine dalıyoruz. Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda romanı Everest yayınlarından çıkmış.
Elimizde neler var? Kitabın kendisi tabii, yazarın biyografisi, bir de yayın bilgileri.
Aynen. Bu dalışımızın görevi de hem bu çok konuşulan önemli Türk yazarını hem de romanının o ilk sayfalarını senin için biraz daha hani aydınlatmak.
Hasan Ali Toptaş'tan bahsediyoruz. Kimdir peki?
1958 Denizli doğumlu. Hani şu meşhur laf var ya, Frankfurter Allgemeine Zeitung söylemişti sanırım.
Evet, sadece onu okumak için bile Türkçe öğrenmeye değer diye. Bayağı iddialı.
Çok iddialı. Yunus Nadi, Orhan Kemal, Sedat Simavi gibi çok prestijli ödülleri var. Eserleri de Amerika'dan Güney Kore'ye, yani bayağı geniş bir coğrafyada yayımlanmış.
Kesinlikle, yani özgeçmişi bile tek başına etkileyici. Zaten elimizdeki Beni Kör Kuyularda da bunun bir göstergesi gibi. Düşünsene 2019'da ilk baskısı 100.000 adet yapılmış.
İnanılmaz bir rakam Türkiye için.
Kesinlikle. Bir de şey detayı var, kapak fotoğrafları Nuri Bilge Ceylan'a ait. Bu da hani kitaba daha dokunmadan bir görsel katman ekliyor sanki.
Evet, o da ayrı bir ilgi çekici nokta. O zaman hadi o görsel katmanın yanına metnin kendisini de koyalım artık, ne dersin?
Dalalım bakalım.
Kitap E.M. Cioran'dan oldukça sarsıcı bulduğum bir alıntıyla başlıyor. Bir kez selamete erdikten sonra kendine hala canlı demeye kim cesaret edebilir?
Oo evet, bayağı güçlü.
Yani daha ilk cümleden insanı bir durduruyor, düşündürüyor. Sana ne hissettirdi bu seçim?
Valla çok güçlü bir giriş bence. Sanki romanın temelindeki bir gerilimi, bir sorgulamayı işaret ediyor gibi en baştan.
Hangi gerilim olabilir sence?
Belki de o güvenlik, alışkanlık, rutin dediğimiz selamet hali var ya, işte onun aslında bir tür içsel donukluk, hatta canlı olmaktan uzaklaşma olup olmadığını soruyor bize.
İlginç bir bakış açısı.
Ve burada asıl çarpıcı olan şey bence, bu kadar felsefi ağırlığı olan bir ifadenin hemen ardından gelen sahnenin müthiş gündelik olması. Bu zıtlık çok kasıtlı hissettiriyor.
Tam oraya geliyordum. O gündelik sahneye bakalım o zaman. İlk bölümde kimlerle tanışıyoruz? Bahriye ve kızı Güldiyer.
Evet, tipik bir anne kız durumu gibi başta.
Anne kızından babasına sefer tasasını götürmesini istiyor. Anlıyoruz ki baba normalde yemeğini kendi götürürmüş ama o sabah bir aceleyle unutmuş herhalde.
Hı hı. Çok tanıdık bir ev hali yani.
Ama işte tam o noktada Güldiyar'ın tepkisi o tipikliği kırıyor sanki biraz. Annesi, hadi kızım baban acıkmıştır diye onu hızlandırmaya çalışırken Güldiyar ne yapıyor? Sefer tasını bırakıp aynanın karşısına geçiyor, saçlarını taramaya başlıyor.
Evet, o an çok kritik.
Metin o anı şöyle anlatıyor, çok güzel. O taradıkça saçları odayı aydınlatan minik çıtırtılar eşliğinde olanca diriliğiyle gürül gürül aktı omuzlarından. Yani o telaşın içinde kendine döndüğü, kendi sesini dinlediği bir an yaratıyor. Bu sana ne söylüyor?
Bence bu an çok kilit, gerçekten. Bir yanda annenin o dış dünyaya dönük pratik telaşı, baban acıkacak, diğer yanda Güldiyar'ın aniden kendi bedenine, kendi içsel ritmine odaklanması. Müthiş bir kontrast bu.
Kesinlikle.
Yazarın dili de tam burada hani hemen şiirsel bir tona bürünüyor. Sıradan bir eylemi neredeyse duysal bir ritüele çeviriyor. Toptaş'ın daha önce Yalnızlıklar gibi metinlerinde gördüğümüz o şiirsel damar var ya.
Evet, biliyorum.
İşte o burada hemen kendini belli ediyor. Belki de bu hani başta konuştuğumuz Cioran alıntısındaki o canlılık çabasının bir yansıması mı acaba? Rutinin dışına çıkan küçük bir ana tutunma gibi.
Aa bak bu bağlantı ilginçmiş, çok mantıklı geldi ve Güldiyar'ın babasını zihninde canlandırış biçimi de sanki bu içsel dünyaya bir pencere daha açıyor. Önce nasıl görüyor babasını? Abartılı, ne yese doymak bilmeyen, gözleri pörtlemiş devasa bir baba figürü var.
Evet, korkutucu neredeyse.
Aynen ama sonra aynadaki yansımasıyla kendine dönünce bu imge sönümlenip bir gölge gibi sessizce dükkanına gitti, tamir edilecek ayakkabıların arasına oturdu şeklinde daha silik, daha gerçekçi bir hale bürünüyor.
Evet, işte bu zihinsel gelgit, karakterin iç dünyasının ne kadar hareketli olduğunu gösteriyor aslında. Çok basit bir yemek götürme eylemi bile içsel korkuları, algıdaki oynamaları, belki de babayla olan o karmaşık ilişkiyi yüzeye çıkarıyor.
Toptaş'ın ustalığı da burada galiba.
Aynen öyle. Çok sıradan bir olay örgüsünden karakterlerin ruhsal haritalarını çıkarmaya başlıyor. O tekinsiz atmosfer dediğimiz şey de biraz bu sanki. Hani görünenin ardındaki o sezgisel, tam adlandırılamayan gerilim hali.
Evet, bu derin dalışımızda Hasan Ali Toptaş gibi hem Türkiye'de hem dünyada önemli bir yeri olan bir yazarın Beni Kör Kuyularda romanının ilk sayfalarına şöyle bir göz attık seninle.
Neler gördük? Cioran'dan düşündürücü bir alıntı.
Nuri Bilge Ceylan imzalı kapaklar.
Ve sonra o çok gündelik anın içindeki şiirsellik, karakterin iç dünyasına yapılan o ince vurgu.
Aynen. Öne çıkanlar neydi peki?
Ve daha ilk sayfalarda kurulan, hem çok tanıdık hem de bir o kadar yabancı hissettiren o atmosfer.
Evet, o atmosfer önemli.
Sıradanlığın içindeki o ince detaylar, Güldiyar'ın zihnindeki o anlık kaymalar filan, metnin vaat ettiği derinliği hemen hissettiriyor bence.
Peki tüm bunlar senin için, yani dinleyicimiz için ne anlama gelebilir? Belki de gündelik hayatın içindeki o fark etmediğimiz anların, o içsel duraksamaların taşıdığı anlamları sorgulamak için bir kapı aralamıştır bu konuşma.
Ya da şeydir, modern Türk edebiyatının bu güçlü sesini Hasan Ali Toptaş'ı daha yakından tanımak için bir davetiyedir belki de.
Olabilir.
O zaman zürüne kafa yorabileceğin bir son düşünce bırakalım sana. Romanın başındaki o Cioran alıntısı, hani selamet sonrası canlı kalamama fikriyle Güldiyar'ın annesinin telaşına rağmen aynada kendine daldığı o an ve üstlendiği o rutin dışı görev, bunların arasında nasıl bir gerilim hattı kuruluyor olabilir sence?
Güzel soru.
Roman karakterlerin bu konforlu, selametli ama belki de dediği gibi cansız alanlarını nasıl deşecek dersin? İşte bu soruyla bitirelim.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.